Sporx. Galatasaray'da stopere yeni aday. Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ederken stoper transferi için yeni bir isim gündeme geldi. İtalyan basınından Fabrizio Romano'nun haberine göre, Galatasaray, Vitoria Guimaraes forma forma giyen yirmi dört yaşındaki Ganalı stoper Abdul Mumin için transfer teklifinde bulundu. Ganalı oyuncunun, Galatasaray'ın transfer listesindeki isimlerden biri olduğu ve ilk teklifin yapıldığı belirtildi. Haberde, Abdul Mumin için Premier Lig ekiplerinden Bournemouth'un da ilgisinin olduğu ve Ganalı oyuncuyu kadrosuna katmak için yoğun çaba sarf ettiği ifade edildi. Geçtiğimiz sezon Vitoria Guimaraes ile yirmi dokuz maça çıkan Abdul Mumin, herhangi bir gol katkısında bulunamazken yedi sarı kart, iki kırmızı kart gördü. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.